Evet ar- Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition oynuyoruz. Ee, korku map'i değil, Adventure map'i, yani korku map'i olabilirdi. Ama yapmadım. Zaten map'i ben yaptım ve yanımda kuzenim Enes var. Merhaba Enes. Her neyse, kurallara bakayım. Ya zaten ben yazdım. Sen bak oğlum. Blok Oğlum buradan buradan.
Kesinlikle oyun alanında çıkma.
Blok kırmak yasak. Ee, zorluk üç ya da dört.
Zorluk üç ya da dört.
Yani ya şey hard ya da hardcore.
Ender.
Render ayarlarını ayarları o yazmışım. Ayarları üç ya da maksimum. Kesinlikle oyun alanından çıkma. Mob spawnerları kırabilirsin ama sadece e, şey şey neydi, tavuk, inek e, kırma. Sadece e, zombi, örümcek bir de skeleton kıracağız.
Ekstradan soru için.
Eğer hazırlandıysan oyuna başla. Ekstradan soru için okumaya devam et. E, oyunda arena yaratıklar, hatta ejderha bile var ama tabii ki de modla. Evet, tabii ki de modla. Map yapınca taper total. E, kurallara uymazsan ban ip. İncelediğiniz için teşekkürler. Serverda oynamıyoruz ama ben ban ip atabilirim. Öyle bir modum var şu anda. Haydi aga başlayalım. Aga. Deneyim yaptım. Neyse ya, yürü. E, ne diyor?
Dur deneyim aga.
Kurallar.
Ben yukarı çıktım.
Tamam. Tabii orada kaldık. Şimdi aşağı atlayacaksın, öleceksin. Tamam, o, o köyü zaten map'i indirirken ben de görmemiş ki. Ya dur bakalım, geliyor. Oğuz ya, biz de zaten şuradan çıkacak. Gel map'in o yerinden çıkalım. Neden gelsene? Gelsene sen.
Dur.
Lan.
Burada
Ya başka yerde dolaşalım.
ölmek istiyor canım ama ölmüyor adam. Baksana ortadan geliyor. Atlamıyor.
Ha oğlum tutunuyor. Hadi. Evet arkadaşlar, e, ilerliyoruz. Bir dahaki map'imizde korku map'i. Bir haftadan beri kanala
Crazy Craft diye bir tane map var bende.
Crazy Craft.
Hı. Crazy değil de
E, burası eski bir yer. Çok önemli nesneler var. Hmm. Hadi gidelim.
canavarları açsa mıydık? Böyle öldürebiliyoruz. Ama bir yap.
Hadi oğlum bir ya bir zaten. Evet. İlk anlatıysam <clears throat>
Bir level
kafamaya çalış. Hmm, burayı kastetti galiba ben. Tamam.
Ne diyor? What a thing.
Yok yok ben oradan bakayım.
Oo aga sandıkta bir kılıç verdi, bir çubuk verdi, üç tane de et verdi.
Bana verme.
<laughs> Al aga sen de jopla vur. Al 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 al.
Ver.
<laughs>
Tahtayı yok diyorum. Olsun bu da açık.
ee, buradan gidelim. Galiba oradan çıkacaktık. İlk oradan geçmişiz kanka. Ee, burada diyor bir şeyler diyor ama anlamadım. Ne diyor? Yazı yazmıyor. İlginç. Burada çık.
Bakalım bakalım.
Aga önümden çekil.
Benim çok hızlı dönüyor.
Ben sana dedim oyuna başlarken sensitive yüz yapma diye.
Benim adam da güzel duruyor. Bak işte biz buradan çıkacakmış.
Aga e, kö It look like you just came out some rooms. Yürü ya yürü Enes. Ana buraları takip. Bak bu kahverengi yolları takip edeceğiz. Koş koş. Ana orada bir şey var.
Köy gibi bir yer var. Dik dik.
Adventure map işte. Survival survival çekeceğiz bu e, map'i de.
Yazılara bakalım.
Dur ne diyor? E, Ish at book.
Your
E, Gotkin Town. Imperial Town. Enes dur dur.
İş yolu takip ediyorum ben.
Gotke şehrine mi gideceğiz? Imperial şehrine mi? Imperial şehrine gitmemiz lazım bizim. Oyunda başlarken ben dedim.
İşte şuraya benim git.
Imperial tamam geliyorum aga. Bütün sandıkları açmayacağım. İçinde sandık yoktur diye düşünüyorum ama.
Kılınç yazarım bir tek
Yani varsa da alırsın yani. Ne diyor? Dur dur dur. Gotkin Town.
Şurada da yazı yazıyor. Dur ben onu
İlk önce Imperial Town'a gideceğiz aga. İlk önce
Imperial Turnu Imperial Turnu Gate. South Gate'e gidelim.
Imperial şehrine çok hoş geldiniz galiba. Öyle bir şey.
Oo güzelmiş burası bayağı.
Dur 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 ne diyor?
Tek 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 yeri var. Sen derim kaçalım.
Hadi. Where have you been?
Spawn.
Where need your help? Bana yardım eder misin kardeş?
House diyor bilmem ne diyor.
Ne diyor? Your house. Senin evin. Senin evin. Benim burası Enes. Senin evin burası kanki. Ben de kendime bu bedroom. E, yatak odası. Yatak odamda bir sandık var ama sandıkta bir bok yok.
Benim yok.
Al yatak odandaki sandığa bir tane yemek attım. Odada şey var mı? Üstünde sandık var mı?
Yok. Ben kılıç yazacağım ya bir tane.
Ana tuvalete bak.
Tuvalette örümcek ağ var. Sıkıştırdık onu.
Aga e, ben hayır hayır Enes.
Art mining. Art diyor.
Enes hayır. Şeye bakmam.
Ne?
Başka evlere bakmayacağım.
Tamam. Kılıç. Al bak.
Ben sana yaparım.
Aa burada yazılar var.
Your house spawn.
Help out.
Your theirs at mining. E, burası benim evim.
İçeride yazılar var.
Burası benim evim senin. E, you are my brother. Sana yardım edemem kardeşim.
Edemez miyim?
Her şey her zaman help help help. Help diyeceğim.
Tuvalete bak. Sıkışmış.
Bakayım.
Kapandan sıkıştıracak seni.
Ananın gözü. Ha.
<laughs> Duydum.
E, e, e. Kafam kaf şey, havaya dönmüş de şaşırdım.
Tamam şimdi ne yapacağız?
Ee, şimdi ben bu evde, burası benim evim değil galiba. Your, your host yazmıyor ki. Burası kimin evi? Tom Hill. Ee, büyücü galiba. Enes burada bir sandık var. Kardeş san o sandıkta aga. Bak neler çıktı. Ee, kazıcı al senin olsun.
Kazıcıya bana ver.
Ekmekler benim olsun. Etler senin olsun. Kazıcı değil onun adı. Kazma bir kere. E, seti ben giydim. E, sandık yapacağız.
Hadi.
Neredesin aga?
Oo ben demir zincirli kıyafet oldum.
Hani? Hmm, ayakkabı da iyi. Aga o zaman e, bunlar bende kalsın. Onlar sende kalsın.
Tamam kazıcı versene sen bana kazma.
Tam kazmayı. Bu çocuk hep kazıcı da. Siz ona bakmayın. Oyunda bile bana kazıcı versen diyor hile yaparak. Al kanka. Kanka dur. Jobunu arka, birazcık beline sok oğlum. O mere bir dolaşma işte. Her bir dolaşma.
Tamam dur ya ben bıçak gibi bir şey bıçak gibi kılıç.
Yukarı çıkmanızı tavsiye ederim.
Neden? Evde maşallah böyle
Enes yardım et.
evde. Bu kapı şey yok. Nokta nokta yazmış. Bu adam ne demek istiyor bana? Küfür mü ediyor acaba?
<laughs> Öldürme.
Nokta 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 yazıyor.
Ne diyor? What are you doing my home? Benim evimde ne işin var?
Versene kazma.
Benim evimde işim var. Çok işim var kardeşim.
Kazma kazma.
<laughs> Şimdi burada söyleyemem. Al.
Ben de zombilere kazma alayım.
Hmm. Burası dur. Have you heard our season from is free market? E, bedava market sezonu açılmıştır. Eğer bir bir e, yemekler alabilirsin. Lan, yemekler var.
Oo market sezonu güzelmiş lan.
Ama full yemek. Oo, pişmiş tavuk ve eti vardır ama. Kanka oraları ben açtım. Aldın mı sen diğerlerindekini?
Aldım.
İyi hadi bedava şey için teşekkürler.
Thank you, thank you. Thank you very much. Teperim geri geri falan.
Ya bu çocuk çok küfür şeydi. Aslı sikerim ya.
Neredesin hala?
Enes kanka gel. Ee, burada da başka şeyler var.
Bütün evlere gittim ben.
Evleri bırak şimdi bak ne diyor.
Oo.
Bak bak buradan mağara.
Tamam tamam dur dur.
Sen oradan demir varsa kömürler demirleri al. Kömürle de kömür. Aga taş lazım taş. Mağara ineceğiz gel.
Aa tahtadan alayım.
Lan iki tane veriyor kömür tahtadan.
Mağara nerede?
Orada dur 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 dur. Hadi iniyoruz iniyoruz.
Dur ben şunu alayım.
Ee, Kevin Ahit. Kevin Ahit. Aga gel. Az burası kapanmış.
Kapanmış.
Evet aga. Burada da bir yer var.
Sen ne yapıyorsun aga? Aga burada demir var.
Oh my god.
Tears on the caves on the left. Ee, laboratuvar mı lan var burada? Laboratuvar diye bir şey yapmışlar.
Arkadaşlar
Aga ben aha Imperial Laboratuvarı onu buldum.
Ama ben taş
What the fuck? Şu zombi kafasını almak isterdim. Evet alayım onu.
bana çubuk lazım arkadaşlar. Bir tane.
Hmm, burası laboratuvar. Çubuk mu lazım?
Bana çubuk lazım. Var mı sende?
Yok aga olsaydı verirdim. Anasını! Zombi spawner. Enes e, zorluğu buraya geliriz.
Dur açma da.
Ay zorluğu iki ya da üç yapınca buraya geliriz. Zombi kafalarını alıyorum aga.
Ben vallahi kılıncımı buldum.
Buldun mu ne?
Taş kılıç. Yaptım.
Helal olsun mu? Aferin bana da yap o zaman.
Ama
Hmm. Ben alıp okudum elimde de yaparız. on dakika olmuş. Arkadaşlar videoyu on üç kaldıracağım çünkü e, daha doğrulamadım. on beş dakika çek.
bir tane daha çekeriz.
Sonra bir tane daha çekeriz. Onları birleştirince iki tane yaparız. Enes burada bin tane kömür alabilir. Aha. Enes ne diyor bak. Read and the kılıç. Kılıç diyor. Kılıç açtım. Sen mi aldın lan buradaki kılıcı?
Yok ki ben başka kılıç yaptım. Kendim yaptım.
Ben bu kasabaya geldim. Bir tane kasaba var.
Tamam ben geleceğim biraz.
Sandıkları toplamışsın. Imperial City Inn. Inn. Ne mi lan Rum? Hmm, burası özel o da galiba. Sıkışmış kalmış. Bu ne ya? Crafting table'larla dolu. Çalışma masasıyla dolu. Burası neresi? Aa, ana tavuk yumurtası. Alabilir miyim? Alamam. Burası tavuk yumurtası çok işime yaramaz.
Aga sen geze dur ben geliyorum.
Aga bütün sandıklarda da bir şey olmaz mı? Aa, burası kalma yeriymiş.
Ben geziyorum burayı.
Tamam aga sen geze koy. Bir şeyler topla. Hmm, burada sandık olabilir. Var mı? Tabii ki değil. Evet arkadaşlar son bir dakikamız kaldı. Aga!
Ben evde evde ben
Laboratuvarda mı evde mi? Köylere bak. Marketlerini açık bırakıp gitmişler. <laughs> Kaynamış patates yaparız. Kaynatırız patatesleri.
Hmm. Hmm. Hmm diyeceğim. Oğlum hmm değil. Bu köylü de köylüleri bilmiyor.
Hah diyor, hah diyor.
Heh, geldi bizim deli video. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha çok e, böyle serilerin gelmesini istiyorsanız arkadaşlar e, beğenmeyi unutmayın. E, yorumlarda da lütfen belirtin beğendiyseniz ve hoşça kalın.
Evet.